Arkadaş olarak görüştüğüm bir insanın V, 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 A soru soruyorsun, cevap istiyorsun, cevap veriyorum, dinlemiyorsun, o zaman sorma.
Beraber değilken sen programdasın zaten. Benle olsan ne olur, olmasan ne olur?
O zaman sormadan yargılayalım. Buyur.
Olur.
Seda Hanım, ben bunu zamanında Tuğçe ile ilişkiye başladığı dönemde Akın'a söylemiştim. Akın sevgiye aç bir insan dedim. Akın her an sevebilir demiştim. Bunu Merve'de gördük. Bunu daha sonrasında Tuğçe'de gördük.
İlgiye aç.
Daha sonrasında dışarıda ilişki, yani ne diyeyim artık bilmiyorum.
Göstermediğin ilgiye mi? İlişki değil.
Ezgi'nin söylediği, orada söylediği biz birbirimizi beğenmeye başladık, birbirimizden hoşlandık diyor ya.
Arkadaşlık.
Şu an inanın şaşırmıyorum bu duruma. Beyler hatırlarlar, Sevgican o gün gelip Akın'la konuştuktan sonra Akın'ın bir cümlesi var.
Hı.
Sevgican bana öyle şeyler söyledi ki artık bu evden gitmek istemiyorum. Yeni bir pencere açtı bana. Ben de burada bir şeyler yaşayacağım ve benim için milattır dedi.
Yemek yapacağım dedim her gün.
Ha, evet.
Kendim için.
Benim için milattır dedi.
Ha.
Daha sonrasında kız da eve girmek istiyor.
Sözlerimi iyi hatırlıyorum.
Evet.
Berker olayından bir farkı yok.
Allah kahretmesin. Bak buna yakıştırma yaptırmayın sakın.
Bak.
Evet.
Beni delirtmeyin.
Kardeşim kız içeri girmeye çalışıyor.
Kemal'le ikisi bu eve girmek için. Adama video veren, bana dinle, bana şahitlik yapar mısın Kemal diyen Ezgi.
Ben bu evdeyim oğlum. Ben bu evdeyim zaten. Hayırdır? Ne yapacağını şaşırdım.
Bu eve girmek için çabalarken, sen benim kuyumu kazmaya çalışırken, bak sen böyle bir adamsın.
Niye? Kuyuyla alakası yok.
Dışarı çıkıp Akın bir şey yaşamadığınızı biliyorum ama bak Ezgi bu eve gel- gelecek diyen adam arada.
Ben bu evdekileri gördüm.
Tuğçe ile kavga ettiğinde sabah dörde kadar sen bunları dinliyorsun da.
Evet.
Dün kızlar Onur Onur özellikle de Tuğçe bağırıyor da. Acaba bu Ezgi Hanım'ı hiç mi bilmiyorsun?
Seda Hanım, ben Tuğçe'yle de bunu zaten konuştum. Dün e, kenara çekip e, bu tartışmalardan sonra, dünkü kritiklerden sonra benimle alakalı eğer herhangi bir sıkıntın varsa lütfen bana söyle dedim. Bugün de Akın'la ki defalarca konuşmama rağmen bugün müştemilatta birbirimize giriyorduk zaten. Akın'la şu an konuşmamın sebebi de bu. Akın'a siz de bakın farkındaysanız burada bir şey söylüyorsunuz ama algılamak istemiyor.
Yok o kendi vicdanı.
Evet, algılamak istemiyor. O yüzden de ben Akın'la bugün tartıştım. Doğru mu?
Biliyor muydun bilmiyor muydun Onur?
Bak niye bana böyle bakıyorsun?
Doğru. Seni dinliyorum ben. Kemal'in kafası vardı arada, çekilince öyle kaldı.
Biliyor muydun bilmiyor muydun Onur? Biliyor muydu bilmiyor muydu Akın Onur bu konuyu?
Onur bilmiyordu Seda Hanım.
Peki.
Ezgi, Akın'ın da tanıdığı ortak bir arkadaşla siz tanıştıktan sonra ben de biliyorum Ezgi'nin kim olduğunu ama ben de Ezgi'yi Akın'la aynı süreç içerisinde tanıdım. Ee, onun dışında dışarıda bir iletişim olduklarını biliyorum. Ama hani bunun ne kadar aşka, ne kadar sevgiye dönüştüğüyle alakalı bir şey bilmiyorum. Yani aralarında konuştuğunuz bir şeyleri biliyor muyum?
Hı.
Hiçbir şekilde iletişimlerini bilmiyorum.
Sana şunu söylediğimi sadece söyler misin abicim?
Ama Ezgi ile tanıştığını ben biliyorum.
Ha. Sana şunu
Tamam.
Ha, Ezgi ile tanıştığını ben biliyorum.
söylediğimde söyler misin? Rica ediyorum senden. Ee, bu durumun, yani ben Tuğçe ile aram bozukken, yaşa, yaşarken dışarıda bu arkadaşlığı, bu durumun duyguya dönüşmeye başladığını hissediyorum ve yanlış bir şey dediğimi ve muhabbeti kestiğimi de söyler misin?
Zaten bir özür veya bahane değil ki.
Ama buradaki sıkıntı, bak buradaki sıkıntı,
Tamam, o günden sonra bir daha
Bu zaten
bak
şey yok.
bahane değil. Bu bahane değil.
buraya kadar artık, buraya kadar senin yanında olmaya, bak buraya kadar senin yanında olmaya çalıştım ama bak şunu
Bu bahane değil yani.
Ha, söyle abi.
söyleyeyim. Ben de burada zaten şu an yanlış yaptığımı herkes görüyor.
Hı.
Ee, senin zaten bu işe giriyor olman zaten en başta hata.
Hata. Doğru söylüyorsun.
Tamam mı? Burada zaten herkes bunu söylüyor.
Evet doğru söylüyorsun.
Senin onunla alakalı olan duygu geçişin falan filan burada kimseyi ilgilendirmiyor.
Evet doğru söylüyorsun abi.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Ben e, vicdanen söyleyeyim Seda Hanım. Ben biliyordum. Ezgi'yi de tanıyorum.
Birden fazla görüştüklerini biliyorsun.
A, e, ben görüşme zamanlarını bilmiyorum.
Peki.
Ama sadece Ezgi, Ezgi'yi biliyorum. E, ama iletişimde olduklarını biliyorum.
İletişimde olduklarını biliyorsun. Peki Ezgi'nin duyguları baştan beri mi vardı?
Ve bunu kestiğimi sana söylemiştim, hatırlıyor musun? Ne yaptın demiştin bana.
Ezgi, evet Ezgi, Ezgi en başından beri e, Akın'ı beğendiğini biliyorum.
Onu da anlatır mısın?
Şimdi bu konuyu artık kapamak istiyorum. Evet, Akın'a söz vermiyorum. Niye söz vermiyorum? Tanıştığın gün Onur yanındaymış. Kadın zaten seni beğeniyorum diye gelmiş. Seni beğeniyorum diyen bir karşı cinse bu evde telefonunu verip mesajlaşıp görüşüp buluşuyorsan zaten sen damatlık kriterlerine aykırı bir şey yapıyorsun. Ve bunu dün reddettiğin için, baştan bilmiyordum kızın beğenisi dediğin için. Onur seni ayağa rica edebilir miyim? Akın seni de ayağa rica edebilir miyim? Birer yalandan dolayı birer ihtar daha aldınız. Akın senin bir tek ihtar hakkın kaldı. Onur geç de olsa doğruyu söylediğin için teşekkür ediyorum. Ama dün saklaman bu ihtarı gerektiriyordu. Buyurun.
Kabulüm Seda.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.